Restoran sahiplerinin yüzde yetmişi aynı hatayı yapıyor. Nedir bu hata? Plansız, programsız, hemen yallah bismillah uygun fiyatlı bir yer bulalım. Sonra hemen bir oraya malzeme koyalım. Tanıdık bir usta varsa ustam burada ne gider diyelim. Usta bir yorum yapsın. Birisini de kapalım, hemen dükkanı açtık. Doğru yaklaşım nasıl olmalı? Mutlaka yetkin ve yeterli, ciddi bir kadroyla beraber öncelikli olarak planlamayla olur.
Bir restoranın karlılığı yalnızca mutfak kalitesine değil, mekanın bütünsel planlamasına bağlıdır. Alan verimliliğini değerlendirirken yalnızca masa sayısına değil, mutfak yerleşiminden servis sirkülasyonuna, personel dolaşım akslarından misafir konforuna kadar her detayı birlikte ele alıyoruz. En yaygın problemlerden biri mutfağın servis alanına oranla çok daha büyük planlanması veya servis yollarının yanlış kurgulanmasıdır. Bu tür planlama hataları servis hızını düşürür, operasyonel verimliliği sekteye uğratır ve personel yükünü arttırır. Horeca mimarlık olarak kullanıcı deneyimiyle operasyonel ihtiyaçları birleştirerek markanın konseptine uygun hem işlevsel hem de estetik açıdan bütünsel mekanlar tasarlıyoruz.
Bir, menüm ne olacak? İki, hedef kitlem kim? Hangi lokasyonda olmalıyız? Ola ki siz bu yüzde yetmişin içine dahilseniz buradan nasıl nefes alabiliriz, nasıl çıkabiliriz? Parayı nasıl kazanabiliriz? Karlılığımızı nasıl arttırabiliriz? Yeni açacaksanız veya açtığınız işletmeden randıman alamıyorsanız bizler gerek operasyon, gerek karlılık, gerek ise fayda odaklı, yani müşteri, personel ve işletmeci üçünün de kazandığı optimal çözümler için sizlerle çalışmaya hazırız. Açılmış bir işletmeniz veya açılacak bir işletmeniz varsa olası yüzde yetmişe de dahil olmak istemiyorsanız bizleri arayın. Var olan projenize ciddi anlamda bizim nitelikli katkımız yansıyacaktır. Kalın sağlıcakla.